Bir de şu var abi, hani bilmiyorum, biraz tartarak da konuşmaya çalışıyorum da.
<laughs> Zor soru sordum değil mi?
Evet, zor.
Çalışmadığın yerden gel.
Yok Vahap Seçer açısından değil de mevcut genel başkan açısından hani bir pot kırmayayım diye tartarak konuşuyorum. Şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Yani Özgür Özel'in genel başkan olduğu bir partide Vahap Seçer haydi hayda genel başkan olur.
Değil mi?
Tabii ki. Ve Cumhuriyet Halk Partisi tabanında da eğer böyle bir ihtiyaç varsa, bir değişim ihtiyacı hasıl olmuşsa neden olmasın? CHP tabanında hafiften bir kıpırdanma var, bir huzursuzluk var.
Şöyle.
Hani normalleşme. Cumhuriyet Halk Partisi tabanı şöyle dedi ya, biz zaten normal olan biziz yani. Normalleşmesi <laughs> gereken biz değiliz ki.
Aynen. Biz zaten normal.
Yani 20 yıldır küfür eden karşı taraf, aşağılayan karşı taraf, hakaret eden karşı taraf, Türkiye'nin kodlarıyla, ayarıyla oynayan karşı taraf, ekonomisiyle oynayan karşı taraf.
Anormal bir iktidar var. Aynen. Normalleşelim. Ekonomisiyle oynayan.
Normalleşme bizden bekleniyor. Yani biz zaten normaliz, biz kendi yerimizdeyiz yani. Biz de bir
Sayın Vahap Seçer'in sevgili izleyiciler, evet, bir tweet'i var. O tweette diyor ki herkes normalleşmek ister. Ah, bu. Normalleşmek adalette, eşitlikte, insana saygıda, demokratik bir ülkede yaşamaktır. İktidarın 8 ay önce aday olabilir dediği isimleri seçimleri kazandıklarında terörist ilan ederek görevden alması normalleşme değil, bu hatalı davranışı normalleştirme gayretidir. Partimizin Ovacık ve DEM Parti Tunceli başkanlarının da kayyım silsilesinin yeni isimleri oldular. Ülkem adına, demokrasi mücadelemiz adına son derece kaygılıyım diyorsunuz.
Evet.
Burada normalleşmeden kastınız tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin son dönemdeki aldığı tutum. Eleştiriyor musunuz normalleşmeyi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı tutumdan ziyade AKP'nin aldığı tutumu eleştiriyorum.
Ama normalleşme...
Bakın şimdi kayyum meselesi bir mahkeme kararı olmadan, kesinleşmiş mahkeme kararı olmadan almış bir karar mı? Peki daha önce Esenyurt örneğinde olduğu gibi bir sabah vakti ansızın bir belediye başkanının derdest edilmesi, evinden alıp götürülmesi ve yaka paça tutuklanması, bu çok normal bir durum mu? Ya da Türkiye'de kadın cinayetleri çok normal bir durum mu? Ya da 5 çocuğun yoksulluktan bir gecekonduda yanarak ölmesi normal bir konu. Bugünkü hayat pahalı, emeklilerin, asgari ücretlerin durumu bir normal durum mu? Bunlar anormal durum. Şimdi AKP bunları normalleştirmeye çalışıyor. Oysa anormal durumlar. Ben anormal miyim ki normalleşeyim? CHP anormal mi normalleşmesin? Elbette ki yanlışa yanlış diyor CHP. CHP ne yapabilir? Kendini normalleştirmesi gereken AK Parti'dir. Ama bugün baktığınız zaman onlar şunu yapıyor. Mevcut uygulamaları sanki normalmiş gibi.
topluma sunmaya çalışıyor ya da normalleştirmeye çalışıyor. Benim karşı olduğum budur. Yani burada da değinmek istediğim konu bu. Yani Türkiye'de adalet yok. Türkiye'de hukuk devleti anlayışı yok. Türkiye'de yargı güvencesi yok. Yok, yok, yok. Bunun neresi normal? Ben bundan bahsediyorum. Ben AKP'nin bu iyi niyetli çağrıyı samimiyetle karşıladığını, samimiyetle bu yolda beraber yürüme arzusuna inanmıyorum açıkçası.
Çıkışı oldu.
Böyle bir inancım yok. AKP'ye inancım yok. Doğal olarak da biz görevimizi yapmak durumundayız. Ana muhalefet partisiyiz. Türkiye'de yoksulluk var, Türkiye'de ekonomik sıkıntı var, hayat pahalılığı var. Odağımıza bunu almamız lazım. Türkiye'de hukuk devleti sorunu var. Adalet sorunu var. Tarafsız, bağımsız yargı sorunu var. Bunu gündemimize almamız lazım. Benim için normal olan bu. Bunları dile getirmek, bunlara odaklanmak, bunları seslendirmek, bunları insanlara anlatmak.